Şimdi ben bir ay tatiline girdim ve bütün planımı sizlerle açıklamak istiyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an ben bir ay araya girdim bulunuyorum. Yani bir hafta hatta geçti. üç haftam kaldı. Bu üç haftada ne yapacağımı, ne yapmak istediğimi sizlere anlatmak istiyorum. Bunu da neden yapıyorum? Çünkü böyle bir hedefler videosu çekmiştim iki bin yirmi birde. Yani iki bin yirmiden yirmi bire girerken. Ve böyle bir video, onun tabii ki tepkisiyle birlikte iki bin yirmi iki hedefler videosu gelecek. Gelemedim mimarlık dolayısıyla, fakat geleceğinden <laughs> korkmayalım. Benim hedeflerimi de duyacaksınız. Bence böyle videolar insanı motive ediyor. Karşıdaki beni izleyen arkadaşlarım da motive ettiğini düşünüyorum. O yüzden yani herkes motive eden bir video. Beni de motive eden bir şey. Çünkü burada hedeflerimi açıklıyorum ve bu hedeflerimi üç hafta sonra gerçekten gerçekleştirebilmişim mi ona bakacağız. Benim şu an sömestr, yani sizin sömestr, yani üniversite girmeyenler için sömestr oluyor. Benim için bir ay bir tatil oluyor. Sömestr olarak mı geçiyor acaba? Bilmiyorum. Şimdi bir ayki hedeflerinden bahsedebiliriz. Bir aydaki hedeflerim nerede acaba? dört tane, en az dört tane kitap bitirmek. Fakat hedeflerim olarak böyle kitaplarım nerede? Hatta iki kitabı aldım. Biri şurada, fotoğrafları şu an görüyorsunuzdur. Ee, Maz, Mazbatet diyordum ya. Matmazel <laughs> abi. Matmazel Julie. Ee, tiyatro oyunu doksan sayfalık bir kitap. Hemen biteceğini düşünüyorum. Hemen sonrasında ise e, Meryem Ana'nın Çiçekleri mi? Oyunu mu? Öyle bir tane kitap. Bilmiyorum, şu an unuttum ama hissettim yani gelecek. Sonra Bu Çılgın Fikir mi ne? Öyle bir kitap daha. Asla adlarını bilmiyorum ya. Neyse, şurada görüyorsunuz, adını da görüyorsunuzdur. <laughs> Korkmayalım. Neyse. Sonrasında da tabii ki hemen göstereyim, mükemmel bir kitap. Nevzat Sayın'ın Nevzat Sayın'ı bence bilmelisiniz. Projelerine bakın. Coğrafi bir mesele olarak mimarlık. Bu artık satışı yok. Yani o yüzden ben de hemen şeyden aldım. İkinci el olarak aldım kitabı. Kitabın kapağı, şu kenarları o kadar güzel ki. O kadar güzel ki yani bilmiyorum. Bu kadar güzel bir kitap görmedim ve benim o kadar dikkatimi çekti ki şu an bile iki yüzüncü sayfasındayım hatta. Ee, altı yüz sayfalık kitap. Ben bitiririm diye düşünüyorum. Birkaç tane daha var. Tabletimi kapattım. Bütün telefonları kapattım. Yani bir şey izlemek istemiyorum. Bitireceğim diziler, diziler olarak da bu şeyi izleyeceğim. Euphoria var sadece. Bir de tabii ki Hawkeye dizim var. Bu üç haftada bunları bitirmeye çalışacağım. Bir yandan da e, Ghibli Stüdyosu'nun bazı filmlerini izlemedim. E, o filmlerini izleyeceğim ve tekrardan Ghibli bir serüveni yapmak istiyorum. İnşallah yaparım. Ghibli'yi ayrıca burada bütün çoğu film dizisini kolaj içinde görüyorsunuzdur. Bunların hepsi çok güzel. Yani Ghibli'yi eğer izlemiyorsanız izleyin derim bütün tavsiyelerinde. Anime tarzında değil bence. Ben anime çok sevmem çünkü. Ama yani anime dışında çok güzel, sizin ufkunuzu açacak ve bence sizin yaratıcılığınızı bile sağlayacak bir şey. Ve bir yandan bence insanlarla aranızdaki ilişkileri bile Bitirecek, sağlam tutacak, nasıl bakmanız gerekeceğini falan anlayacağınız bir e, filmler. Bilmiyorum, filmler beni çok duygulandırıyor Ghibli'nin. O yüzden seviyorum. Son olarak da son bir hedefim de var. Yeni bir projeye başlıyorum. Kendi kendime yeni bir projeye başlıyorum. Bu projede kendi kendime bir proje çizeceğim. O projeyi alacağım. Baştan aşağı yeni programlar ile e, yapıp baya böyle bütün ya binayı tekrar üç D başka bir programla yapıp öğrenmeye çalışacağım. Ondan sonra işte onu da başka bir yere aktaracağım. Render'ı öğreneceğim. Böyle bir şey hedefliyorum. Gücüm var. Yapabilir miyim bilmiyorum ama yapacağımı düşünüyorum. Eğer yaparsam at videosunu alırım ben onun render olarak. Videosunu buraya koyarım. O hedefler şeyinde yaptıysam. Ondan sonra da onu bitireceğim her şeyiyle. Böyle güzel bir proje düşünüyorum. Böylelikle birçok uygulama kendi kendime öğrenmiş olacağım. Bir yandan bütün application'ları, uygulamaları falan hepsini çoğunlukla Udemy'den öğreniyorum. Udemy bence çok güzel, çok öğretici, çok mükemmel bir yer. Tabii ki bazı dersler bomboş oluyor. Onları geçin ama bence yararlı bir site. O yüzden Udemy'den de bakabilirsiniz. Udemy'yi beğeniyorum. Keşke kod olsaydı şurada Udemy var ya, Udemy. <laughs> Şurada bir kod paylaşsaydık. Udemy var ya, sen, sen kaçırdın bu fırsatı. O kaçırdı. Bence kısa bir video oldu. Güzel bir video oldu. Sizi de motive edecek bir video oldu. Bilmiyorum, ben böyle kısa ve güzel şeyleri çok seviyorum. Bir yandan da tiyatro çalışacağım. Hedefim olarak en yani böyle okey diyebilirim. Hedefim değil aslında, yapmam gereken bir şey bu. O yüzden tiyatro çalışacağım. Tiyatroya hazırlanacağım ve bir sahne alacağım. Sahneyi alacağım zaman da bilmiyorum, böyle düşünüyorum. Alacağımı biliyorum yani, öyle hissettiğim için. Size paylaşacağım buradan ve bakalım gelen, gelmek isteyen, Ankara'da oturan varsa gelebilir tabii ki. Konuşuruz tekrardan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anywhere.
Sizin hedefleriniz ne? Hemen hemen bana D M'lerden yazın da ben böyle diyeyim. Aa, gerçekten böyle mi?